Herkese selamlar, iyi akşamlar. Kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Gates of Olympus Super Scatter oynayacağım. 20 binlik bir kasayla karşınızdayım dostlarım. Bugün süper free spinler satın alacağım sizlerle beraber. Umarım sizlerle beraber keyifli ve kazançlı oyunlar geçiririz. Oyunuma başlamadan önce 10.000'de bir etkinlik var arkadaşlar. Sizlere ondan bahsetmek istiyorum. 10.000'den tüm yeni kullanıcılar için geçerli arkadaşlar. 750 liralık nakit etkinliği var. Yapmanız gereken tek şey de yorumlara bırakacağım link bağlantısı içerisindeki 10.000 linkinden üyelik oluşturmanız lazım. Hepinize bol şans diliyorum. Etkinliği fırsatları değerlendirmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Kendime bol şans dileyerek ilk 1000 liralık satın alımı yaptım arkadaşlar. Betler ufak. Şimdilik biraz sabredeceğiz. Yükseleceğiz arkadaşlar. Böyle biraz dedemiz açılsın istiyoruz. Ananı arvadını 100x yakaladık. Ulan bunu yüksek oyunlarda yapmıyor, görüyorsunuz değil mi? 112 çarpanla başladık arkadaşlar. Hadi bakalım. Çok güzel. Sarı kırmızı gelir mi? Bir çarpan daha geldi. 20 geldi oradan. Bir kırmızı at. Of, ne diyorsun abi? Taşlar geldi lan arkadaş. Patlatmadığımız bir şey kalmadı arkadaşlar. Ama bize bu oyunlar yüksek betlerde lazım. İnanılır gibi değil. 4678 lira ödedi arkadaşlar. Bakalım daha neler ödeyecek. Daha fazla bir şey ödeyeceğini düşünmüyorum. Açık konuşalım. Son 5 spin. Bir tane sarı gelmedi. Yani 1000 liralık satın alıma göre gayet iyi ödedi arkadaşlar. Kırmızı ver lan. Mavi geldi. Kırmızı lazım. Olmadı. 212 çarpanımız oldu arkadaşlar. Bir güzel combo yapar mıyız acaba yine? Mavi. Yeşil olur mu? Olmadı. Evet, gayet güzel başladık. İyi başladık arkadaşlar. 2000'lik satın alımına devam ediyorum. Morla devam. Şimdi yeşil. Sarı geldi. Yeşil gelecek mi? Yeşil gelmedi. Kum saatleri indi yukarıdan. Of, yine 102 saatte arkadaşlar. Ama hiçbirini yakalayamadık çarpanlara.
Yani az önceki çarpanları da yakalasaydık yine çok güzel bir ödeme alırdık arkadaşlar ama hiçbirini yakalayamadık. Bir de 50 kaçırdık. Yani şu kaçırdığımız çarpanların yarısını yakalasak arkadaşlar deli ederdi bize. Neyse, önemli değil. 2000'e 286. Devam yukarıya doğru. Evet. Bu oyunu da bomboş gidiyoruz arkadaşlar. Sadece bir 10 alabildik şu ana kadar. Zaten yavaş yavaş yükselme amacım bu arkadaşlar. Bu kötü oyunlar. Burayı daha büyük bir zararla kapatacağız. Ama kasamız hala 20.000, çok iyi seviyedeyiz. Gel bakalım 4000. Kesinlikle farmlamayacağım arkadaşlar. Farm konusunda sıkıntılı oyun. Ya da en azından benim için öyle. Morla devam ediyoruz. Kırmızıyla beraber hem de. Çarpan çarpan yok. Şimdi sarı. Yüzük geldi. Sarıyı atmadı inatla. 10 çarpan aldık. 11 spin var. Haydi dedem, şu ekranı bir yine sallar mısın?
Maalesef yine pek hoş bir oyun geçiremedik arkadaşlar. Kasamız 17.000. Hadi bakalım 5000. Güzel, 25 çarpan. Şöyle bir ekranı sallaması lazım ama büyük bir çarpan atıp. Artı 5 de olur. Artı 5 de gelmedi. 50 çarpanımız var kenarda arkadaşlar. Umarım güzel bir şekilde değerlendiririz. 100 çarpanı yakaladık babacım. Son iki spinimiz var ama şurada biraz daha combo devam eder mi acaba? Mor lazım. Mutlaka morla kupa geldi. Güzel. Şimdi mor. Mor da atsaydın iyiydi. İşe yaramadı pek. Son spine bir combo yakışır. Sarıyla başladık. Devamı zor. Yeşil geldi, bir mavi. Güzel. Başka zor. Çarpan daha geldi arkadaşlar. 16.5 katı 162 çarpanla 7102 lira. Şimdi arkadaşlar birazcık işi ciddileştireceğiz. 16.000'lik bir yüksek satın alım yapalım. Kupa tekte kalmasın. Güzel. Atlan dede çarpan artık. Geç geldi ama olsun. Burada da kupaları patlattık. Mavi. Arkasında yeşil ve kırmızı. Çok güzel. 11 tane yeşil geldi arkadaşlar. Kırmızıyı da ver lan. Bir tane kırmızı sadece gelmedi arkadaşlar. <coughs> Çok güzel sinema yakalayamadın işte. Burada yakalamış olsaydık arkadaşlar kasayı var ya uçururduk. Büyük şanssızlık bizim adımıza. İki tane yeşil lazım. Bir tane geldi. Nasıl yakalamasın o 100 çarpanı ya? Çok kötü gidiyor arkadaşlar. Kenarda sadece 15 çarpanımız var. Büyük zarar yazdık. Harbi büyük zarar yazdık arkadaşlar. Küçük oyunlarda daha iyi ödemişti. Son bir şans. Arkadaşlar en azından farmdan daha çok keyif veriyor. 100 çarpanlar yakalıyoruz. Güzel kombolar çıkıyor. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. 10.000'den tüm yeni kullanıcılara 750 liralık etkinlik var. Yapmanız gereken şey sadece de arkadaşlar aşağıya bıraktığım linkten üyelik oluşturmanız gerek. Fırsatları değerlendirmeyi unutmayın. Hepinize bol şans diliyorum arkadaşlar. Biz bugün biraz şanssızdık maalesef. Artı 5 geldi. Çarpan gelmeyecek buraya. Şaka gibisin ya dede. Tekrardan 14 spinimiz var. Abi yakalamıyor ki, çarpanları yakalasa. Buraya kadar bomboş geldi arkadaşlar. Sarı ver. Şimdi yeşil kum saati be. Yeşil geldi. 2, 4, 6 tane kum saati var. Yukarıdan kupa indirdi. 3, 6, 7'de kalmış o da. 1 artı 5 daha. Oyun ödeyecek sanırım arkadaşlar. Tabii bu çarpanları yakalayamazsak ödemez. 25 tura 3000.
Şansımıza bakar mısınız? Şansımıza bakar mısınız arkadaşlar? Kasa bir anda 15.000'e çıktı. Bir de oyunu alır mı acaba buradan? Kupa. At bir çarpan. 3 lan oğlum. At dördüncüyü değişti artık. Çarpanla burayı. Olmadı. Of, çok güzel arkadaşlar. Bir çarpan gelir mi? Bir çarpan at lan dede. 4225 lira be. Çok güzel combo yaptı arkadaşlar. Dede salak gibi izlemeyip bir 8 çarpan atsaydı oraya. 32-35 bin civarıyla çıkardık. 15 çarpan yakaladık. 20 çarpan oldu. Kesti oyunu. Bir daha. Ulan 10.000 liralık combo yaptın. Evet arkadaşlar, kasa 11.825 lira kaldı. 9.000'lik bir zararımız var. Keyifli ve kazançsız bir oyun oldu ama olsun, keyif aldık. Beni izlediğiniz için sağ olun, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki oyunda görüşmek dileğiyle dostlar.